Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok mutlu oldum gelmeniz bizim Antakya'ya.
Biz de çok mutlu olduk. Sizin gibi değerli girişimcileri izleyiciyle buluşturmak çok güzel gerçekten. Şimdi yıllardır dedim bu işin içinde Ayhan Bey ama Ayhan Bey kaç yaşında başladınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç yıldır bu işin içindesiniz?
12 yaşında başladım bu işe.
Hı hı.
Yaklaşık yani 30 yıla yakın bu işteyim. Aynı anda imalatçılık da yapıyorum.
Hı hı, hı hı.
Antakya, Hatay'da.
O zaman ürünlerimize gelelim. Altın diyoruz, kuyumcu diyoruz ama neler bulunduruyoruz? Kaç çeşit ürünümüz var, neler var?
Ürünlerimiz çok.
Hı hı.
Yani 14 ayar olsun, 22 ayar olsun.
Hı hı.
Yani dilediğiniz her türlü modeli de yapabiliyoruz aynı anda.
Hı hı. Hı hı.
İmalatçı olduğumuz için yani farklı tasarım da yapabiliyoruz.
Farklı tasarımlarda yapabiliyor muyuz? İstek doğrultusunda butikte çalışabiliyoruz.
Tabii ki tabii yani.
Hı hı, hı hı. Peki şimdi vitrinimizde neler var sayalım. Bilezikten çeyreğe kadar neler var?
Bilezik var, yüzük var, küpe var, kolye var, bilekliklerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ne dilerseniz var yani bizde.
Aynen.
Yok yok yani.
Şimdi altın hem iyi bir yatırım hem de şık bir takı aslında, aksesuar. Dolayısıyla hem aksesuar olarak alanlar var, takı olarak hem de yatırım olarak. Yatırım ve aksesuarı değerlendirirsek.
Tabii. Şimdi yatırım olarak alacaklarsa hani 22 ayardan şaşmayacak müşterilerimiz.
Hı hı. Hı hı.
Genelde hani bilezik, bileklik olsun, küpe olsun, yüzük olsun yani her şey alabilirler 22 ayar olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama takıysa hani sadece 14 ayar modellerimiz çok gene.
Hı hı.
Takmak isteyenler için.
O daha avantajlı oluyor değil mi?
Tabii, tabii.
Daha uygun oluyor.
Evet.
Bu yılda size başarılar diliyorum. Çok teşekkür ederim Ayhan Bey.
Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Hoş geldiniz yine.
Çok sağ olun. Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın.